Evet, parkurumuz hazır. Şimdi Meryem buradan parkurdan geçecek. Bakalım topu sepete atabilecek mi? Hadi başla Meryem.
Başlıyorum.
Evet, başlıyor. Evet, ilk ilk aşamayı geçiyor. Evet, devirmeden geçeceksin. Geç. Şimdi onun üstünden atla. Hızlı ol biraz. <laughs> Hadi şimdi üçüncü engele geliyorsun. Hadi oradan da geç. Evet, gel. Onun üstünden de atlıyorsun. Atla atla. Evet. Hadi kay. Kayıyoruz şimdi. Evet. Son etap. At bakalım. Aa, olmadı. Hayır, bir daha devam. Baştan yapıyorsun. Haydi bir daha. Baştan. Yandın yandın. Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk. Bir daha deneyecek Meryem. Hadi bakalım. İlk ilk engeli aş. Başla. Bu sefer yapacak mı bakalım? Ay, deviriyor. Hadi atla. Hop. Hadi orayı da geç. Evet. Hadi bakalım. Evet. Şimdi kaydıraktan kayıyoruz. Evet, hadi hop. Hadi bu sefer at. Acele etme. Hayır, olmadı yine. Haydi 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 bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Yapamadı yine ya. Hadi bir daha yapıyorsun. Hadi bir daha. Geç. <laughs> Bu sefer at, tamam mı?
Ne?
Bu sefer at. Sepetin içine denk getir. Hop. Yoruldu. <laughs> Hadi bu sefer denk gelecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. <laughs> Yoruldu artık Meryem. Evet, orayı da aşıyoruz. <laughs> Nasıl kaydın ya? Şimdi bakıyoruz. Hayır. Tamam, hadi bir, bir kere daha at. Hadi bakalım. Ya niye atamıyorsun? Hadi at bakalım bir daha.
Bir tane daha tur.
Bir daha. Evet, olmadı. Koşuyoruz koşuyoruz tekrardan. Hadi bakalım. Bir daha.
Ben arkadaşlardan gücünden koştum.
Evet. Hadi bir daha. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi atla. <laughs> Düştü. Hadi bakalım, o engeli de geç. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Meryem. Geliyor. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Evet, şimdi sepete atacağım. Getir bakalım.
Bakalım sepete girecek mi? Hayır, olmadı. Olmadı. Hadi bir daha at bakalım, bir daha at. Bir daha at, olmadı. Bir daha.
Hayır, bir daha.
Hadi bir daha. Bir tur daha. Bu sefer olacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Alkış sevin çapacak.
Tamam, alkış yapacağız. <laughs> Hadi bu sefer kazan.
<laughs>
Huu. Hadi bakalım. Gel gel gel.
Peki.
Gel gel. Devrilmedi.
Orayı biraz.
Hop. Olsun. Hadi gel bakalım, gel. Hop, geç orayı da. Hoppa. Hadi şimdi burayı da geçiyorsun. Hop. <laughs> Hadi şimdi sepete at. Bu sefer at artık. At artık bu sefer. At artık. <laughs> Aferin Meryem'e. Çak. <laughs> Çak. <laughs> Çak. Çak bak. <laughs>
Bir daha. İkinci,
Tamam, attın artık. Videoyu kapatıyorum.
ikinci tura geçtik.
Kaçıncı tur? Ne ikinci turu ya? Bitti artık.
Hayır.
<laughs> Tamam, yarış yapma artık.
Yapacağım. Sözümüzü dinlemezsen hepsini bozarım, dağıtırım.
Aa, nasıl dağıtırsın ya? Aa, yıkıldı. Nasıl dağıtırsın ya? Ne yapıyorsun? <gasps> Bak bak ne yaptı çocuğa bak ya. Her tarafı mahvetti bu kız. Ay, inanmıyorum. Ne yapıyorsun Meryem? Hayır, kırılır, yapma. Etrafı dağıttı, gördünüz mü? Şimdi kim toplayacak buraları?
Sen.
<laughs> Bir şey oldu mu? Acımadı değil mi bir yerin? <laughs> Şımarık seni. Dikkat et. <laughs>
Bir daha ikinci tura geldi. Sen temizle bakın burayı.
Nasıl temizleyeceğim? Temizleyemem maalesef. Maalesef temizleyemem. <laughs> Seni şımarık seni, seni şımarık seni. Seni, ay elim ağzına girdi. <laughs> Seni şımarık seni. <laughs> Ay elimi ısırdı. Seni şımarık seni. Ay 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 ay.
Ya.
Elimi ısıracaktın. Hayır hayır hayır. <laughs> Ay, İnanmıyorum, bu benim elimi ısırıyor. Ben kaçayım en iyisi.